Herkese merhaba arkadaşlar. Beni izleyenler, bana bakanlar. Bugün sizlerle birlikte Tam Takım Survival'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. En sonki bölümde End'i bulmuştuk. Zaten hemen arkasından çıkıyorum bu bölümü de. Ömer uyur musun?
Ben uyuyorum.
He. Emir, bir tane yatağı ben alıyorum.
Tamam. Bir tanesini sen al.
Gel şu taraftan.
Arkandan da örümcek geliyor.
Ya kütüphaneleri bulmamız lazım.
Ömürcek.
Şöyle.
Belki yalnız örümcekler beni yok ediyor.
Gel.
Ve oyunum çöktü.
<laughs> Fark ediyorum, uçuyorsun zaten. Şöyle şuradan gidelim. Ya bir kütüphane bulsak çok güzel olacaktı.
Bağlan.
Aha, burada bir yer var. Aha, sandığın yanına çıktım. Oh yeah, aldığım bir sandık ama maalesef.
Kerem, ben senin şeyinden ocağından demirler alıp kova yapacağım. Lav gölü var ya bir tane.
Hı hı.
Oradaki lav gölünü yani portal yapacağım. Haberin olsun.
Okey. O zaman almamda sıkıntı yok tabi. Aa, kütüphane buldum, kütüphane, kütüphane. Arkadaşlar.
Kerem, iki tane kütüphane var.
Tamam. Ben de birini buldum.
Yani
Ya.
haberin olsun yani.
Arkadaşlar bir kılıç yapalım, yoksa bunları kesemeyeceğiz.
İkisiyle de kova yaptım çok uzun sürmesin diye taşıması.
Hop, tamam. Hı. Tamam şimdi. Ama burada iskelet var yalnız.
Aa, Kerem ben de...
Emir yanıma gel. Sen de diğerini mi buldun?
Kerem hayır, burada da kütüphane var.
Oo, bayağı büyük kitabı çıktı bu arada. Ben normalde bir tane falan buluyordum burada.
Kerem, ben lav gölüne gitmek için senin atını kullanıyorum. Çünkü git gel git gel çok uzun sürer.
Tamam. Aa, iskelet bana yardım ediyor. Sağ ol iskelet. Bir de okulamasan arkadaş olurum ya seninle.
Kerem ben de kütüphane buldum. Ben öbür kütüphanedeyim.
Tam orada sandıklar oluyor bak, neydi kitaplıkların oralarda. Şunu da bir alalım. Bakalım ne çıkacak. Bu boş çıktı. Çöp 4 alev 1. Eklem bacak kıyameti 4. Bunu zaten çöp. Vuruş 2. Çoklu atış 1. Yok etme laneti. Hiç de iyi şeyler çıkmamış ya.
Ben bir tanesini buldum. Ama bulmam için üst kata çıkmam gerek.
Emir yanına geleceğim.
Tamam.
Hemen sandığa da sen bakarsın.
Geliyorum. Tüt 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 tüt.
Kitap çıktı.
Hey, buralarda şeyler tamam. Buraları biliyorum ben.
Bak burada. Tam kafamda.
Bakalım neler. Tamam. Emir sen kitapları alabilir misin? Benim envanter dolu da.
Dur.
İçim dışım ip oldu ya. İçim dışım ip oldu. Neler varmış? Oha! Uf! Servet 3 falan var.
Oo, bu kütüphane iyi mi yani?
Yine kelime Emir. Servet 3 bir elması kırıyorsun. Bir elmas yerine 3 elmas 4 elmas çıkabiliyor yani bir taneden.
Kerem 4 elmas çıkmıyor da en fazla 3 tane çıkıyor.
Oo man.
Ya abi o da aşırı iyi yani. Bir elmastan 3 elmas ne demek? Ekmek var.
Yani o.
Şöyle gereksizleri boşaltayım şuraya. Çubuk gerekli ama olsun. Şimdi bunları al baktık. İşte bunların başkaları olmuyor muydu ya burada? Yarası öl.
Kerem yalnız sen bu üst çöpleri boşalttığın yerdeki
Evet Emir, benim baktığım envanterim dolu da o yüzden.
sandığa bakmadın mı?
Vallahi kitap ve kağıtları alabilirsin, işimize yarar. Bu ne? Bu sandığı almışım kesin. Aynen. Arkadaşlar vallahi bu bölümde end'den çıkalım mı artık yani? Zaten end'in nerede olduğunu biliyoruz.
Dur. Ben çıkışı yanlışlıkla kütüphane ararken bulmuştum.
He.
Ben de şu an Nether portalını yapıyorum.
Oh yeah. Emir'le devam edeceğim. Hop hop hop. La gel buraya. Emir gelirken şuradaki meşaleyi de alsana. Lav buldum. Hınk. Burada elmas var mıdır?
Bende bir tane vardı meşale. Vay.
Meşale lazım bize. Komur var. Oy tamam lapis. Şimdi blok blok blok.
Nerede sen?
Aşağı indim. Bak orada bir delik var. Oradan gel.
Lavın olduğu delik.
Hı hı. Ama lava düşmemeye dikkat et. Şimdi lapisleri sömürelim şöyle. Hop.
Yalnız senin ismin gözükmüyor.
Emin misin? Emir bir bakar mısın?
Evet.
Bakar mısın şuraya? Şşş. Alo.
Ben buradayım. Dur dur. Buraya inme. Emir maşale koy buraya. Ben hiçbir şey göremiyorum. Şöyle şunları bir kazalım. Redstone umurumda değil. Arkasında diamond var mı diye bakıyorum.
Kerem bak burada falan demir var.
Ha? Ha tamam.
Burada da var.
Elmas bulursak bu bölümün de başlığı çıkar. Ve elmas çok işimize yarayacağı için nice olur. Şöyle şunu bir kapayalım.
Kerem
Altın.
portalın açıldığı yerin çok yakınlarında Nether Kalesi var ve kaleden de 3 elmas çıkıyor.
Oha. Kanka portal hep aynı yere açılmaz ki. Emir pardon, bu arada masale var mı maşale?
Yok bitti.
Kerem CD'lerde şöyle yani belli bir yere açtın yani
Emir çekil! Emir çekil! Emir sakın kırma, sakın kırma. Yukarı bak. Bunlar ne? Gel buraya, yanına gel. Bak şimdi. Burası çökecek. Allah, ölüyorum, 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 ölüyorum. Tamam kurtuldum.
Kerem seed'lerde şöyle belli birkaç chunk'ta açınca bir yere açılıyor portal.
Gördün mü?
Bilmem kaç yani bir bölgede açınca bir yere açılıyor öyle.
He. Şimdi şuraya bir ay, blok yok oldu bir anda. Ay lava düşüyordum, önüm koptu. Yok Emir buradan gel. Buradan çık. Buradan çık, buradan çık.
Bende 3 tane çubuk var.
Emir al sana komurları. Meşale yapsana. Bir hop.
Portalın bitmesine az kaldı arkadaşlar.
Helal. Tamam portalımız da olacak. Aa obsidyen var burada. Burada şey mi var? Gıcık su.
Kerem 12 tane meşale yaptım.
Nice. Emir bekle, şu suyu kapamam lazım. Oh be sonunda.
Elmas kazmam var mıydı yoksa kırıldı mı?
Tamam. Yok hayır, elmas kazmam yok, gittik zaten. <laughs> Ah, iskelet var Emir, iskelet var lavda. Şuradan geçerken çok dikkat et. İskelet oklamasın. Hı. Ay, hadi Emir hadi. Uy, nasıl geçtin oradan? Aa bir tane daha var ve benim oyun çok kasıyor.
Benim de. Benim oyun çöküyor. Lava attım birini.
Ben de birini öldürdüm. Havada ok var ya, oyun öyle bir kasıyor ki.
Aynen. Oh.
Güvende sanar ki Skywars'tasınız.
<laughs> Ya.
Aa bana ok çıktı. Ve benim de 2 tane okum var.
Aman Allah. Başka bir şeye benzedi bu isim de neyse. O altın.
Altınları, demirleri falan alıyorum değil mi ben? Heh. Demir, Emir, meşale lazım.
Ya, dur Kerem. Yalnız ben orada şansım olsa ölürdüm.
Kör oldum. He, kör oldum. Altın varmış burada da. Oh. Şunları da lamba gibi kullanabiliriz. Heh. Allah.
Ben ileriyi aydınlatıyorum.
Ben de diamond var mı diye bakıyorum. Yokmuş. Ve bu bölümde bir diamond bulalım.
Kerem ben bayağı aydınlattım. Sen gelirsin.
Hı hı. Şimdi aynen. Arkadaşlar şimdi demir arka madenleri zaten hızlandırılmış izleyeceksiniz, emin olun. Hızlandırmazsam sorun zaten. Öyle full maden sıkıcı oluyor. Hop, lapis, demir.
Ne var? Burada demir var.
Tamam tamam.
Dur ben bir benim meşalelendirdiğim yerde önemli bir maden var mı diye bakayım. Komur var bir tek. Gelme.
Tamam. Emir gel gel şuraya bir tane şey. Şuralara bir yere bir tane meşale koy. Ha, uyuyalım mı Ömer?
Arkadaşlar evet uyuyun. İkiniz de uyuyun, ben de yatacağım. Şu an portalı yapıyorum.
Biz uyuyoruz Ömer zaten.
Emir de mi uyuyor?
Aha.
Tamam. Tamam, bu obsidiyeni de yaptım.
Pış. Pış. La hadi ya.
Uyuma.
Heh. Gadi yazmışım, hadi yazacağım. Bir kulaklığı düzelteyim de ben. İnşallah sizin sesiniz iyi geliyordur ha.
İnşallah. Yoksa Kerem başka buraya dönecek miyiz yoksa çıkıyor muyuz madenden?
Videolar çöp olur. Gel gel çık. <gasps> Lava düştüm. Lava düştüm. Oy oy, yaşıyorum. Yaşıyorum. Ah. Ay.
İyi misin?
Lavdan öyle bir korkuyla çıktım ki sen gören de jump 5 ile zıpladım sana. Şimdi büyük kitabı. Ne de? Emir hadi gel artık.
Neredesin?
Yukarı çıkıyorum. Merdiven yaptığımı sanıyorum ama merdiven yapmıyor da olabilirim yani. Tam görmüyorum. Çok aşağıdaymış zaten şey. Yok değil, gelmemişiz ya. Toprağı görünce şaşırdım. Ben de diyorum 28'de ne arıyoruz Emir?
Kerem ya. Bizim
Oy. Sonunda sağ ol. Demir gördüm he.
biraz.
Tamam,
Aa, demir.
ben de şu büyük evden portala inen bir merdiven yaptım.
Oha helal. Şimdi o portalda gideriz. Tamam. Emir gel.
Şimdi arkadaşlar biz bir yukarı çıkıp hemen geliyoruz.
5 saniye.
Çakmak yapmak için demir lazım.
Demir servisi geldi. Arkadaşlar geldik. Hop Ömer al bakalım. Portal için kanka sana ödül veriyorum bak.
Kerem sen demiri ısıt. Ben de şey yapıyorum. Ne denir?
Al Ömer. Ömer gel ödülünü al. Ömer ödülün var.
Çakmak taşı.
Ya Ömer onu boş ver, ödülün yok olacak. Bak büyük kitabı falan var.
Aynen Ömer.
Envanterimde ödül alacak kadar yer yok.
<laughs>
Sana veririm.
Alayım mı?
Şey vardı.
Evet.
Şey, onu aldım. Aa.
Hoppala. Güzel oldu. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Yoksa çok uzun olacaktı. YouTube'a yükleyemeyecektim. Burada video bitti sayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup video like atarsanız çok seviniriz. Bay bay.